Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Bugünün artık son videosu olsun. Ee, yarın adına bir son birkaç cümle kurmak istiyorum. En büyük hatamız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kitabın ortasından konuşursan, hak edene hak ettiği gibi davranırsan, özellikle ben bugün bir yorum gördüm. Yani e, o arkadaşa seslenmek isterim. Diksiyonlu konuş diyor. Yıllardır diksiyonlu konuştuk. Şunu istiyoruz, bunu istiyoruz. Bakın bunu yapmayın, bunu etmeyin dedik. E baktık laftan anlamıyorlar. Yani değerli emekçi kardeşlerim, bakın. Şunu asla <laughs> unutmayın. Biz bu sert çıkışları yapmasak, tabiri caizse kitabın ortasından konuşmasak, bunların hiçbir şey yapacağı yok. Hani bazen böyle hızımızı alamıyoruz ki haklıyız yani. Daha beterini yaparım da ben yine burada kamuoyuna yayın yaptığımız için e, sessiz kalıyorum. Ben eminim ki sizler kendi içinizden neler neler yapıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz. Her zaman dedim ve demeye devam edeceğim arkadaşlar. Hak İş, Türk İş ve DİSK, bunlardan uzak duracaksınız. Artı, böyle sözde sendikacılık yapıp da etliye sütlüye karışmayan, hükümeti eleştirmeyen, sarılara ciddi şekilde eleştirmeyen. Ya bugün bazı platformlarda hani böyle e, emekçi kasan, onların deyimiyle kasmakmış bu. Kendileri emekçileri kasıyorlar. Kozmik Ramazan'a sayın diyenler var ya. Bakın bunları asla gözden kaçırmayın ha. Bunları gözden kaçırmayın bu tip insanları. Demek ki bunların bir amacı var. Değerli arkadaşlar, biz burada kamuoyuna bir haykırış yapıyoruz. Ben sanırım yirmi bir yirmi iki yaşlarındaydım. Valiyle bir toplantı almış, toplantı talep etmiştim, kabul etmişti. Ve o konuda ikna etmiştim Vali Bey'i o dönemde. Yani bundan aşağı yukarı otuz iki otuz sene önce. Biz e, herhangi bir şekilde hükümetle olsun, başka konularda olsun, bir yerlerle e, bir toplu sözleşme olsun, farklı şeyler olsun, ne yapacağımızı biliyoruz. Burada bizim sinir uçlarımızla oynadılar. Biz de onlarınkiyle oynuyoruz. O yüzden birbirinden bunları ayırın. Yani bana diksiyonun daha düzgün olsun, işte böyle e, bağırıp çağırma, bunları yapma diyen arkadaşlara sesleniyorum burada.
Sizler bu kafada olduğunuz sürece hiçbir şey değişmez. Yani kısasa kısas denen bir laf vardır. Haksız mıyım değerli emekçi kardeşlerim benim? Biz kısasa kısas yapıyoruz. Ben bir sendikama üyelik yaptığım zaman sülale büyüğü saldırıp öyle o çocukları korkutup sindirip bize üyeliklerini engelleyen tipler veyahut da bugün ekonomik olarak ev kiraları ne hale gelmiş. Emekçiler evini geçindirmekte zorlanıyor. Bunu bize reva görenlere sesimi yükseldiğim zaman, yükselttiğim zaman eğer sen bana diyorsan diksiyonu düzgün tut, senin de ta kalıbına tüküreyim. Yarın ola hayrola arkadaşlar. Ben size söz vermiştim. Bugün saat on itibariyle, hani ondan önce sabah da video çekmiştim. Saat ondan sonra devamlı burada olacağım dedim. Gelişmeleri tek tek anlatacağım. Birileri bizim bilmem nokta noktamızı belirlerken biz de susup ses çıkarmayalım mı yani? He? İşte ses çıkarmadığımız için bu haldeyiz. Ben en azından sizlerin bir sesi olmak için e, mücadele ediyorum. E, merak etmeyin. Yani ben bir gün geldiği zaman, masaya oturduğum zaman kimle ne şekilde konuşacağımı çok iyi bilen insanım. Nezakette kusur etmem ama emeğin hakkını da yedirmem. Tamam. Görüşürüz. Hakkınızı helal edin sizler de. Ee, ben de yoruldum. Sizler de belki izlemekten yoruldunuz. Bu devranın dönmesi lazım. Bunu belirtmek istiyorum. Tekrardan <laughs> şunu belirtmek istiyorum. Hani bir laf vardı ya, ağzı olan konuşuyor. Veyahut da ben burada hükümete bir laf ettiğim zaman belki zoruna giden arkadaşlar vardır. Ya arkadaşlar, hükümet dediğin gelici geçici bir şey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti <clears throat> kalıcı bakidir. Kim hizmet etmişse, kim bir katkı sunmuşsa takdir etmesini biliriz. Ama kim eğer bu noktadan sonra emek olsun, emekçi olsun, farklı konularda bir yanlış yapıyorsa, düşünmüyorsa bunun da karşısında durmamız lazım. Geçtiğimiz günlerde de ben belirtmiştim bunu. Ne demiştim?